Sadece senin ve onun buraya geldiğinizi, bana haber vermeden geldiniz sandım. Bir anlığına ona kızdım. Benden habersiz işler yapılmasından hiç hoşlanmam. Ne Gülsüm'ün ne de başkasının. Neden geldin? Bildiğim kadarıyla bugün bir randevumuz yoktu. Senden haber alamayınca ne yaptığını merak ettim, bir bakayım dedim. Deneyimsiz bir avukat değilsin Beyza Hanım. Ne yapmaya çalıştığını anlamadığımı mı sanıyorsun? Hangi hukuk bilgisiyle yaptıklarımı kontrol etmeye çalışıyorsun? Madem bu kadar iyi biliyorsun, al dosyayı sen yürüt bu davayı. Kimse sana bir şey söylemiyor diye sen de karışma işime. Avukatını yargılamıyorum. Sadece bir müvekkil olarak davanın gidişatını merak ediyorum. Bak, işlerime burnunu sokma. Sen stres yaratmazsan her şey yolunda gider. Ama nefes bile aldırtmıyorsun bana. Cihan bu işe onay verdi ama hala sözleşme neden yürürlüğe girmedi? Ne yapıyorsan yap, bu işi hemen hallet. Bu işler senin istediğin hızda yürümez. Kaç kere söyledim, belli prosedürleri var. Tazminatı almak istiyorsan beklemek zorundasın. Yoksa beni oyalıyor musun? Sen ne yapıyorsun peki? Yemin ederim bu paranoyanla baş edemeyeceğim artık. Defalarca söyledim, maşallah her şeyi sen biliyorsun. Sana yaramıyorsa al dosyanı, başka avukata git. Yeter artık. Benim derdim buysa açıkça söylerim zaten. Tamam, işini bildiğin gibi yap. Ama beni bir daha buraya getirtme. Hadi çabuk ol, emredersin. Oraya vardık. İlk görevimi tamamladım. Dosyaları teslim ettim. Büyük avukat bana gülsün. Artık ben de bir hukuk asistanıyım. Kimse bana hizmetçi diyemeyecek. Beren Hanım'ı arayıp işleri önceden haber vermeliyim. Gerek var mı? Bir soru sorayım sana. Mesaj atmış, hiç haberim yok. Beyza, burada gelme plan çok pratik değilmiş. Evde eski usul, yenilenmesi gerekiyormuş. Biz klasik seviyoruz. Siz işleri takip ediyorsunuz sanıyordum. Mimar mısınız? Ben mimarların ustasıyım. Müteahhitim. Ticaretle de uğraşıyoruz. Oğlum kendi holdingini kurdu. Havalı görünmek gibi olmasın ama. Yeğenim Dubai'de bile inşaat yapıyor, maşallah. Sinem gel kızım. Hoş geldin, misafirleri karşıla. Hadi kızım çekinme. Hoş geldiniz. Ah, kalbim duracaktı neredeyse. Az kalsın yakalanıyordum. Ama neden geri döndü ki? Ne oldu yine Beyza? Nasihat vermeye doyamıyor musun? Telefonumu unutmuşum. Hazır gelmişken bir daha hatırlatayım. Acele et. Yoksa Cihan'ı ararım. Avukatları çıkaralım aradan, sözleşmeyi imzalayalım. Yüzüne karşı söylüyorum, arkamdan iş çeviriyorsun deme sonra. Olabilir. Belki de hep dediğini yaptırmaya alışmışsındır. Göreceğiz bakalım. Yakında her şey ortaya çıkacak. Başkası için çocuk doğuracak bir hançer. Neredeyse nefret ettiğim bir adam. Ama bu sesi duyunca neden sinirleniyorum? Çünkü bu kalp